Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtmayı başaran elimizden Şanlıurfa'dan sizlere sesleniyoruz.
Ben Mehmet, ortalama 5 yıldır bu sektörde bulunuyorum. Bir yıldır da perakende mağazamızı açmış bulunmaktayız. Müşterilerimize kaliteli hizmet, kaliteli ürünlerimizi getiriyoruz.
Ve bu anlamda da Şanlıurfa halkına en güzel şekilde hizmetlerinizi sunuyorsunuz efendim. Peki sektörel anlamda burada yapmış olduğunuz çalışmalar ve faaliyetler nelerdir?
Burada kılıf, cam, şarj cihazları, bataryalar, tüm yani iletişim sektörüne ait tüm ürünlerimiz mevcuttur. Tüm ürünlerimiz renk atmaya, ürünün bozulmasına tüm ürünlerimiz garantilidir. Hepsinin birebir değişim garantisi mevcuttur. 2 yıl boyunca garanti veriyoruz ürünlere. Ama onun dışında şarj cihazları, USB'ler, hafıza kartı, ara kablolar, tripod, yani tüm iletişim sektörüne ait her şey bulunmaktadır mağazamızda.
A'dan Z'ye aslında tüm ürünlerinizi burada hizmete sunmuş bulunmaktasınız efendim. Peki kaliteye değinmek istiyorum. Çünkü kılıflarımızın aynı şekilde diğer cihazlarımızın da kalitesi çok önemli. Kullanılan cihazların kalitesini nasıl sağlıyorsunuz?
Şarj cihazlarının o tarz ürünlerde genelde hepsine 2 yıl boyunca değişim garantisi veriyoruz. Kılıflarımızda da renk atmaya karşı A'dan Z'ye tüm ürünlerde hepsine garanti veriyoruz. Çünkü hepsini kaliteli ve uygun fiyata satışını yapıyoruz.
Bu noktada her bütçeye hitap edebiliyor musunuz? Kaliteyle fiyat eşdeğer oluyor mu efendim?
Fiyat olarak her bütçeye uygun fiyatlarımız var. Yani ürünlerimizin hepsinin fiyatları uygun olan da var, orta halli olan da var. Sektörde öncü markalarla çalıştığımız için fiyat konusunda da sağ olsunlar bize yardımcı oluyorlar. Biz de buradan müşterilerimize en uygun şekilde ürünleri getirmeye çalışıyoruz, kaliteli ürünleri. Uzun yılların verdiği tecrübeyle müşterilerimize güler yüzlü, kaliteli ürün ve aynı zamanda toptan ürünlerimiz, servislerimiz olduğu için Şanlıurfa'nın ilçelerine aynı şekilde kaliteli ürünleri güler yüzlü personellerimizle dağıtımlarını yapıyoruz.
Yani aslında sadece şu an bulunduğumuz mağazamızda değil, Şanlıurfa'nın tüm ilçelerine de servis aracımızla hizmetlerinizi götürme imkanınız bulunuyor.
Evet, bu mağazada olan her şey servis araçlarımızla Şanlıurfa'nın tüm ilçelerine aynı ürünü, aynı kalitedeki ürünleri, aynı müşteri memnuniyeti konusunda tüm ilçelerimize dağıtımımızı yapıyoruz.
Bu anlamda da gönül rahatlığıyla sizlerden hizmet alabilirler diyoruz efendim. Peki izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler ve hizmetlerinizi görebilirler?
Instagram adresimizden tüm ürünlerimiz toptan ve perakende satışımız mevcut. Hani başka illere de ücretsiz kargo şeklinde gönderebiliyoruz. Bu röportaj için ben size teşekkür ederim. Tüm müşterilerimizi kaliteli ürün almaları için mağazamıza bekleriz.